Arkadaşlar merhabalar. Denememizin birinci sorusuyla başlayalım. Parçada geçen diğer sanatçıların yaptığı köprülerden geçerek özgünlüğe ulaşmak sözüyle anlatmak istenen aşıklar hangisidir diye sormuştu. Arkadaşlar burada başka sanatçıların eserlerinden yapıtlarına sıkça alıntı yapmakla alakalı bir durum söz konusu değildi. Başka sanatçıların yazın deneyimden yararlanarak kendine has bir söyleyiş bulmasını anlattığını görebiliyor muyum? Evet. O yüzden cevabım Denizli olacaktı. Gelelim ikinci soruya. Ahmet Mithat Efendi ile ilgili aşağıda hangisinin kesin olarak ulaşılabilir diye bir soru sormuştu arkadaşlar. Baktığınızda öğretici yönünün öne çıktığı, öncelikle eğitmen bir kişiliğe sahiptir dediği için benim için doğru bir yargıdır. Çevirilerin roman ve öykülerinden daha az sayıda olduğu, 60'tan fazla hikaye ve romanı bulunan ve 23 taneye de yakın çeviriye imza atan Ahmet Mithat dedi. O yüzden ikinci yargım da doğrudur. Fakat hikaye ve romanlarıyla daha çok tanındığıyla alakalı bana herhangi bir bilgi vermemişti arkadaşlar. O yüzden 1'e kesin olarak ulaşamam. Cevabım 2-3 olacaktı. Bu sebeple Ceyhan diyebilirim. Üçüncü soruya geldiğimiz arkadaşlar. 2 numaralı cümleyle ilgili hangisi söylenebilir demişti. İlk cümlede İtalyan ekonomisti Pareto'nun bulduğu Pareto prensibine göre iş hayatında sonuçların %80'i o işi yapmak için sarf ettiğimiz çabanın %20'sinden kaynaklanıyor dedi. Burası benim için önemli. İkinci cümlede ise ne söyledi arkadaşlar? Bu prensibe göre bir işin öncelikli ve daha önemli olan %20'lik kısmını iyi yaparsanız o işin büyük bir kısmını halletmiş olursunuz. Aslında anlam bağlamından birbirini destekleyen iki cümle olduğunu görebiliyor muyum? Evet. O zaman ikinci cümle için diyebilir miyim? Birinci cümlede ifade edilen düşünce dolaylı yoldan açıklanarak tekrar edilmektedir diyebilirim. O yüzden üçüncü sorumuzun cevabı Edirne olacaktı arkadaşlar. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda arkadaşlar parantez içinde numaralanmış sözlerin hangisinde açıklamayla uyuşmamaktadır diye bir soru sormuştum. Sağlıklı bir beslenme şekli ve yaşam modeli oluşturulabilmekte, yani meydana gelmekte demek istiyoruz. Gıda seçimlerimiz beslenme ve gıda karşı tutumumuz, yani takındığımız tavırdır, doğrudur. Yanlış veya doğru diye bellediklerimiz öğrenip akılda tuttuklarımız diyebiliriz bellek kelimemizden de. Hepsinin bizi yerinde ve doğru yönlendirmesi. Evet, yönlendirmesi arkadaşlar değişiklik oluşturması olacak mı davranışlarımızda? Net olarak olmayacak arkadaşlar. Çünkü etkili ve kalıcı bir değişiklikten bahsetmiyoruz. O yüzden cevabım Denizli olacaktı. Yani dördüncü cümle açıklamasıyla uygun düşmeyecekti arkadaşlar. Gelelim beşinci soruya. Bu iki parçada ilgili olarak hangisi söylenebilir demişlerdi. Arkadaşlar parçaları okuduğunuzda dikkat edersiniz ki Araştırmanın farklı yönleriyle değerlendirip değişik sonuçlara ulaşması yargısına varır mıyım? Evet. Çünkü ilkbaharda durma noktasına gelen ve kış aylarına geri dönebileceği keşfetmişler koronavirüsle ilgili. Diğer cümlede ise yaz aylarında seviyesine ilişkin yararlı tahmin sağlayabileceğini söylediler ve ancak böyle devam ediyor. Soğuk algınlığı tipiyle alakalı virüsün değişik versiyonlarında ulaştılar. Bu sebeple bir konuyu araştırmayı farklı yönleri değerlendirip sonuca ulaştıklarını diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Gelelim 6. soruya, hemen bir dil bilgisi sorusuydu. Dizelerin hangisinde değişik türde zamirler bir arada kullanılmamıştır diye söyledi arkadaşlar. Kısaca hemen bu şekilde yazdım. A'da sen kişi zamiri kim soru zamiri olarak karşıma geldi. B'de bizim kişi zamiri nerede soru zamiri olarak geldi arkadaşlar. Denizli'de ben yine kişi zamiri kendi dönüşlülük zamiri olacaktı. E şıkkında dönüşlülük kendiydi arkadaşlar. Bana ise kişi zamiri hemen aldığımda bulabiliyordum. İki farklı değişik türde zamir gördüm mü? Gördüm. Ancak C şıkkında böyle bir şey mevcut değildi. O yüzden cevabım Ceyhan olacaktı. Gelelim 7. soruya arkadaşlar. Parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıda hangisinin getirmesi en uygundur demiş. Bu tarz paragraflarda aslında arkadaşlar genelini okumanız ve anlam olarak bir bütünlük sağlayabilmem çok önemlidir. Altını çizdiğim yerlere bakarsanız arkadaşlar romanın yani romancının tarihi romanlarda ne gibi özellikleri barındırması gerektiğini bana anlattı mı anlattı ve bunu keşfedelim neden söylemiş. İnandırıcı olarak hayal etmek ne de geçmişi bugüne yaklaştırmak, bugün anlatıyor gibi geçmişi o geçmiş içinde yaşayan, bilen, gören insanların gözünden verebilmektir. Okur anlatılan dönem tarihi de olsa tekrar yaşama olanağı olmasa da kahramanla özdeşerek bir gerçeklik buluyorsa romancı amacına ulaşmış sayılır. Peki, romancının hayal gücünü kullanarak kahramanlarıyla bir yakınlık kurabilmesi, dünyayı onların gözünden bakabilmeyi başarabilmesidir. Değil mi tarihi romanların püf noktası? Bu sebeple yazar ne olacaktır? Başarılı olacaktır. Cevabım bu sebeple Bursa olacaktı arkadaşlar. Gelelim 8. soruya. Aşağıda hangisi yoktur demiş. Hemen bakalım arkadaşlar, kısaca şöyle yazdım. Sınıfta ölçtük, konuştuk, birlikte gibi gibi kelimelerde ne buluyorum? Ünsüz benzeşmesi buluyorum. D'nin T'ye dönüşümünü gördüm mü? Evet, bu benim için ne olacaktı? Ünsüz benzeşmesi. Ünsüz yumuşaması demiş arkadaşlar. Uzaklık. Hemen buradaki K'nin yumuşak G, kıtlık. Aynı şekilde yumuşama örneğini buldum mu? Buldum. Büyük ünlü uyumuna uymayan sözcük. Hemen karşıma hesapladık geldi arkadaşlar. Kalınlık incelik uyumundan Aklıma gelecekti. Büyük ünlü uymayan sözcüğümü de buldum. Ünlü düşmesi arkadaşlar burun, burnu olmuş. Çevre, çevreden çevre dedim. İ ve U'nun düşüşünü gördüm. Evet. Ama herhangi bir şekilde ünsüz düşmesi örneği mevcut değildi arkadaşlar. Bu sebeple 8. sorumun cevabı da Adana olacaktı. Gelelim 9'a arkadaşlar. Bu parçanın altında hangisi yoktur demiş. Şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum. Gelip geçen trenler gecenin erken saatlerinde olsun, şafak sökmeden hemen önce olsun mutlaka bölerdi onun uykusunu. Arkadaşlar birinin uykusunu bölmek kişiye ait bir özellikle. Trenin uyku bölmesi benim için yeterli bir cevaptır. Öyküleyici anlatımdan yararlanmış mı? Paragraf okuduğunuzda evet arkadaşlar mıştı mişti kelimeleriyle de bir anlatım söz konusu benim için öyküleyici bir anlatım mıdır? Evet. Üçüncü kişili anlatım yine cevaplarım. Benzetmeye yer vermiş mi? Evet arkadaşlar hemen basit ninni gibi geliyormuş kulaklarına. Ninni gibi benzettim ama eksiltili cümlelerim olmayacaktı. Cevabım bu sebeple Denizli arkadaşlar. 10. soru bir başlık bulma sorusuydu. En uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir demişti. Edebiyatın ekonomiyle arkadaşlar bir ilişkisinden söz ediyordu. Edebiyatın tanımı yoktu. Sosyal bilimlerle alakalı bir yer değildi. Ekonomik gelişimden kastım sanatçıdan bahsetmedi, edebiyattan bahsetti. O yüzden sanatçı kelimesi benim için burada uygun olmayacaktı. Teknolojinin edebiyata yansıması teknolojiyle alakalı bir şeyim söz konusu değildi arkadaşlar. Edebiyat ve ekonomi ilişkisi benim için en uygun başlığı oluşturacaktı. Gelelim 11. soruya arkadaşlar. Düşüncenin akışını bozmaktadır diye bize sormuş. 60'ların sonlarında müzik açısından önemli olan kuşkusuz Türk pop müziğinin temellerinin atılması oldu. Öncelikle uzun süren aranjman dönemi yaşandı ve Avrupa'nın ünlü sesleri ülkemize gelerek ya da gelmeyerek şarkılarını bizimle söylediler dedi. Devam etti. Şimdi herhalde oldukça büyük çabayla ve kimi zaman Türkçenin başını gözünü yararak ünlü parçalarını bizim için söylediler. 1990'ların ikinci yarısında ülkemizde birdenbire patlayan pop müzik arabeskin önüne geçti. Şimdi arkadaşlar arabeskle alakalı bir durumum söz konusu değil. Çünkü devam ettiğinde baktığınızda hala pop müziğinden bahsediyor olacağım. Benim için burada arabesk müzik alakasız olacaktı. Cevabım o sebeple Ceyhan. Gelelim 12'ye arkadaşlar. 12'de kesin olarak çıkartılabilir diye bir soru sormuş. Burada bedenimizin doğal saati olan biyolojik saat her sabah aynı saatte kalkmamızı sağlayan ve aynı saatlerde uykumuzu getiren vücudumuzda pek çok işlevin zamanını ayarlayan bir sistemdir. Biyolojik saat sayesinde hücrelerimiz ne zaman yoğun, ne zaman az çalışacağını ayarlar demiş. Peki O zaman biz vücudumuz gün içinde sistemleri farklı zamanlarda aktifleştirip pasifleştiren bir özelliktedir diyebilir miyiz? Evet. Neden? Ne zaman yoğun, ne zaman az çalışacağını ayarlayabilmesinden dolayı kesin olarak çıkartabileceğim yargı bu olacaktır arkadaşlar. Mevsimlerle ilgili bir şey söylemedi. Hücre çalışması üzerinde etkili bir mekanizmadır demedi. Hormonallikten bahsetmedi. Stres önleyici bir etkiyle de alakam yok. Çünkü zaten stres kelimesinden de bahsetmemiştim. O yüzden 12. sorunun cevabı Edirne olacaktı arkadaşlar. Gelelim 13. soruya. Anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş aşağıda hangisidir diye sormuştu. Arkadaşlar cevabım Denizli olacaktı. Çünkü uzmanların ortak görünüşüne göre bulaşıcı hastalıkları önleyen yöntemler içinde en etkilisi olan el hijyenini sağlamak için el ve bileklerdeki takılar çıkartılarak antibakteriyel sabunlar yerine renksiz ve kokusuz sabunlar kullanılmalıdır. Daha doğru bir cümle olacaktı. O sebeple cevabım Denizli'dir. Gelelim 14. soruya, bir yazım yanlışı sorusuydu arkadaşlar. Hangisinde bir yazım yanlışı yapılmamıştır dedi. Bursa'da görüyorsunuz Akdeniz. Arkadaşlar günler aylar hatırlayın. Belirli belirtilen olduğu için burada pazartesi büyük olacaktı. Adamın alanı değil arkadaşlar. Şöyle yazalım. Alnı olacaktı. O yüzden bu da yanlış. Orhanlar çekim ekleri arkadaşlar özel isimlerden ayırmayacaktık. O sebeple bu da yanlış olacaktı. A şıkkında herhangi bir yazım yanlışı yoktu arkadaşlar. O sebeple cevabım Adana olacak. Gelelim 15. soruya. Bu parçada aşağıda hangisine yakınılmaktadır diye söyledi. Arkadaşlar paragrafın geneline baktığınızda da özellikle şu son cümleden çıkartabileceğim bir yargı olacaktı. Ama şimdi her isteyen her bilgiyi kolayca elde edebilmekte. Fakat ulaştığı bilgilerin doğruluğunu araştırmadan, incelemeden, düşünmeden çoğu zaman olduğu gibi kabul etmektedir. Olduğu gibi kelimesi benim için burada ipucu olacaktır. Anahtar sözcüklerimden bir tanesidir. Şimdi arkadaşlar internetin kişileri kolaycılığa iterek tembelleştirdiği, yani olduğu gibi kabul ediyor ve ben araştırma yapmaktan artık ilgilenmiyorum. Değil mi? Tembelleşmiyor muyuz bu sebeple? Kolaycılığa itti ve tembelleştirdi. Yakındığım arkadaşlar aslında bu olacaktı. İnsanlar eskiden araştırmalar, incelemeler, sorgulamalara meraklı olmasına rağmen artık böyle bir şey imkanları var ama yapmıyorlar. İyice tembelleştik diyoruz. 16. soruya geldiğimiz arkadaşlar edebiyat yapıtı ile ilgili olarak vurgulanmak istenen aşağıda hangisidir demiş. Bir eleştirmen bir edebiyat eseri bizi ona ulaştıran dilden, olay örgüsünden yani metnin kendisinden ne kadar öteye götürebiliyorsa sanatsal olarak da o kadar değerlidir demiş. Peki Değerin okurda oluştuğu çağrışım zenginliğiyle ölçüldüğü yargısına ulaşabilir miyim ben? Evet, ulaşabilirim. Neden? Kendisinden ne kadar öteye götürebiliyorsa sanatsal değeri de o kadar değerlidir demiş. Yani okurda çağrışım zenginliği ne kadar götürebiliyorsa, ne kadar farklılıklara yol açabiliyorsa bir okurda benim için o şekilde daha fazla değerlidir demiş mi? Eleştirmen demiş. O sebeple cevabım Edirne olacaktı. Gelelim 17. soruya arkadaşlar. Bir kurallı cümle oluşturmaydı. Hangisi dışarıda kalır diye sormuş. Hangisi oluşturduğumuz cümlede yer almaz diye. Oluşumumuz 3, 2, 1, 6 ve 4 şeklinde olacaktı. Dışarıda kalan 5. cümle arkadaşlar ama bir okuyalım. Teknoloji ve iletişim sistemlerindeki gelişmeler ve bilgisayarın günlük yaşamımıza neredeyse tamamen girmiş olması yaşam standartımızı yükseltiyor ama bazı sorunları da beraberinde getiriyor diyecektik. Ve 5. yargımız dışarıda kalacaktı arkadaşlar. 17. sorunun cevabı bu sebeple Adana olacaktı. 18 yine bir yazım yanlışı sorusuydu arkadaşlar ve 2'ye baktığınızda Neolitik bir özel dönemdir. O yüzden buradaki harflerin ne olacaktı? Büyük olacaktı. Sayıları biliyorsunuz, bitişik yazmam çek dışında, o yüzden yazımı doğrudur. Kilometre doğrudur. Özel bir milli park, o yüzden büyük yazılması doğrudur. Göbekli Tepe'de biliyorsunuz bir yer adı, dikili taşlara benzeyen özel isim olacaktı. O sebeple doğrudur arkadaşlar. Cevabım 2 olacaktı. Neolitik denen büyük olacaktı arkadaşlar. Gelelim 19. soruya. 19'da bir deyime yer verilmemiştir dedi arkadaşlar. Adana şıkkında nutku tutuldu. B'de gam yemem. C'de tabana kuvvet. Edirne'de nabza göre şerbet benim için deyim olacaktı. Ancak Denizli'de herhangi bir deyim söz konusu değildi arkadaşlar. O yüzden cevabım Denizli olacaktı. Gelelim 20. soruya. 20. soruda arkadaşlar söz edilen şairle ilgili hangisi söylenemez demiş. Şimdi halk anlatılı ve deyimler arkadaşlar folklorik ögeler. Benim için halk anlatıları, deyimler folklorik öge oluşturur. O yüzden 3'ü söylerim. Böylece kendine ait bir şiir yaratmayı başarmıştır demesi arkadaşlar özgün olduğunu söyleyebilir miyim? Evet. Ancak paragrafa baktığınızda yakın çevresinde olanları anlatmayı yeğlediğiyle ilgili bir bilgi vermedi. Denenmemiş söz kalıplarına yer verdiğini de söylemedi. O yüzden cevabım 1, 2 olacaktı. 21. soru arkadaşlar, düşünce akışına göre hangisi getirilebilir dedik paragrafın başına. Şimdi oysa biz sanatı sadece tiyatrolarda, konserlerde, sergilerde duyup gördüklerimizle diye algıladık diye başlamış. Ancak sanatın sadece bunlarla olmadığını ifade eden cümlelerle devam ediyor. O sebeple insan hayatının her anında sanatla iç içe yaşamaktadır cümlesi benim için uygun mudur? Uygundur. Neden? Oysa dedi. Yani bir zıtlıkla getireceğim.
İç içe yaşamaktadır. Oysa biz sanatı sadece tiyatrolarda ve konserlerde, sergilerde duyup gördüğümüz diye algılıyoruz. Yani biz sadece öyle biliyoruz diyor. Ancak sanat nedir? Hayatla iç içedir. O yüzden cevabım Bursa olacaktı arkadaşlar. Gelelim 22. ve 23. sorulara arkadaşlar. 22. soruda bu iki parçadan çıkarabilecek ortak yargı hangisidir demiş. Arkadaşlar kalıtsal bir tedavilerden bahsediyor, genetikle alakalı. Genetik tedavi yöntemleriyle kalıtsal rahatsızlıkları giderme konusunda belli bir mesafe kat edildiğini öğrenebiliyor muyum buradan? Evet, her iki paragrafta da, her iki alanda da bilim insanının cevabında da arkadaşlar ne görüyorum? Kanser türlerinde anne babadan çocuğa geçen hastalığın tedavisinde kullanılan çözüm sunan gen tedavisi yöntemidir dedi. Hemen kısaca bakıyorum. Burada da tedavilerde özel olarak tasarlanıp üretilen gen hastalıkları hücreleri aktarmak için bakterilerin üzerinden yararlanır. Tedavi amacıyla kullanılan DNA parçaları DNA'sına eklenir diyerek devam ediyor. O sebeple ulaşabileceğim ortak yargı Edirne şıkkında vardı arkadaşlar. Genetik tedavi yöntemiyle kalıtsal rahatsızlıkların giderme konusunda belli bir mesafe kat edilmiştir yargısına varabilirim. Gelelim 23. soruya, boş bırakılan yerlere hangisi getirilebilir demişti. Arkadaşlar birinci paragrafta baktığınız zaman bir tarihi süreç var. O sebeple genetik teşhis, tanı ve tedavi bilimin gelişmesi hakkında neler söylersiniz sorusu benim için uygundur ve açıklamaları gelecek. 2'de genetik tedavide kullanılan yöntemler hakkında kısaca bilgi verir misiniz demiş. Burada da mesela bakterilerle yapılan bir tedavi yönteminden bahsetti. Bilgiyi de verdi. O sebeple cevabım Edirne olacaktır. 24. soruya geldiğimiz arkadaşlar yine bir dil bilgisi sorusu. Ögelerin doğrusularını şeklinde vermiş. Bunu soruyor. Paylaşıyor yüklem. Kim paylaşıyor, ne paylaşıyor? Enstitümüz paylaşıyor. Öznedir. Arkadaşlar hatırlayın. Zarf tümlecini nasıl, ne zaman, ne için, nereye, neden sorularını buluyordum ve burada nasıl sorusunu sordum arkadaşlar. Enstitümüz nasıl paylaşıyor? Türk kültürünün temel taşları niteliğindeki edebiyat eserlerinin dijital ortalama aktarımını tamamlayıp paylaşıyor. O sebeple Türk kültüründen buraya kadar çizdiğim alan zarf tümleci olacaktı. Yer tamlayıcısı arkadaşlar dolaylı tümleçti biliyorsunuz. Nerede paylaşıyor sorusunu sorduğumda web sitemizden yerinde öğrendim. Bu benim için dolaylı tümleç olacaktır. Edat tümlecini arkadaşlar neyle, kiminle, kimin için, ne için sorularını sorurken burada da kiminle sorusunu sorduk. Kiminle paylaşıyor arkadaşlar web sitemizden? Okuyucularla paylaşıyor. Edat tümleci olacaktı. O sebeple cevabım Ceyhan olacaktı arkadaşlar.
Gelelim 25. soruya. Hazır gıdalarla ilgili olarak aşağıda hangisi söylenemez diye bir soru. Arkadaşlar paragraf uzun, tamamen okumayacağım. Bu sebeple şunu söyleyelim. Evet, zararları herkesce bilindiği halde tüketilmeye devam etmektedir. Arkadaşlar evet, zararları biliniyor ancak bu paragrafta herkesce bilinip hala devam ettiğiyle ilgili bir anlatım söz konusu değildi. O sebeple cevabım Denizli olacak. 26. soru arkadaşlar, bu sefer bir paragraf oluşturma sorusuydu. Baştan dördüncü olan diye sormuş. Ben tekrardan size ne şekilde paragraf oluşturacağını yazdım. Beraber bir okuyalım. Yaz mevsiminde aşırı nemden dolayı hissedilen sıcaklığın bunaltıcı etkisi gerekli önlemler alınmadığı takdirde insan sağlığını olumsuz etkiler. Özellikle yaşlılar, hamileler, bebekli anneler ve kalp hastaları çok dikkatli olmalıdır. Bu kişiler 10 ile 16 saatleri arasında denize girmemeli ve güneşlenmemelidir. Hatta bu saat aralığında hiç dışarı çıkmamalıdır. Eğer bu saatlerde mutlaka dışarıda bulunması gerekiyorsa en az 15 faktörlü güneş koruyucu krem kullanılmalıdır diye oluşturulacaktı. Anlamlı şekli buydu. Bu sebeple baştan dördüncü arkadaşlar kaç olacak? 1 olacak. Cevabım Adana'dır diyeceğim. Gelelim 27. soruya arkadaşlar. Sabahattin Eyüboğlu ile ilgili aşağıda hangisi söylenemez demişti. Çok yönlü çalışmaları tanındığın yargısına varır mıyım? Evet, varırım. Arkadaşlar şimdi çevirmenlik, öğretim üzeri yazar gibi pek çok özelliğe sahip olan Eyüpoğlu aynı zamanda da resim, heykel, psikoloji alanlarında yanı sıra edebiyatta da deyip birçok alanda eser veriyor ve ben bunu biliyor muyum? Evet, biliyorum. Buna ulaştım. Belli dönemde sadece şiirle ilgili yazılar yazdı. Arkadaşlar çok alan var. Evet, şiir alanında ilişkin problem bağlamında yelpaze demiş. Bana sadece dönemle alakalı bir süreç söylemediği için ikinci yargıya ulaşamayacaktım. Ele aldığı konuları bütüncül bir anlayışla irdeledi. Evet, buna da ulaşabilirim arkadaşlar. Üçüncü yargım da doğrudur. Eğitim dünyasına yeni görüşler getirdi. Böyle bir şeyden bahsetmedi. Tamam, öğretim üyesiydi ancak herhangi bir eğitim alanında yeni görüşlerden bahsetmedi. Türk kültürün gelişmesine katkı sağladığı yorumunu bulabilir miyim? Evet arkadaşlar, çok geniş bir yelpazede eserler verip bizim için, Türk kültürü için katkıda bulunduğunu söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. O sebeple cevabım Bursa olacaktı. 2 ve 4. yargılara, öncülere ulaşamayacaktım arkadaşlar. Gelelim 28. soruya arkadaşlar. Paragraf 2'ye ayırmak isterse ikinci paragraf hangi cümleyle başlar dedi. Dikkat edin, çaydan gelişiminden bahsetti arkadaşlar. Çay dünyadan sonra en fazla içilen dedi. Özelliklerini anlattı. Ancak burada ne yaptı? Çayın tarihine geçti. Çayın ilk yudumlanışı en çok milattan önce 2737 yılına kadar dayanır. Efsaneye göre dedi, artık tarih kısmıyla alakalı bir noktaya geçti. O sebeple ayıracağım yer ne olacak arkadaşlar? Çayın ilk yudumlanışı çok eskilere dediği cümleyle başlayacağım. Yani Artık çayın tarihini anlatmaya başlayacağım. O yüzden 28. sorunun cevabı Ceyhan olacaktı.